Merhaba arkadaşlar. Bugün fırın torbasında tavuklu pilav yapacağım. Furkan her zamanki bir yerde anne beni de çek diyor. Çekeyim Furkan seni. Söyle bakayım sen ne diyeceksin?
Hmm, kendime iki tane sürpriz yumurta aldım.
İyi, aferin Furkan. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. sekiz adet baget butum var. Bir su bardağı güzelce yıkanmış, nişastasını arınmış pirincim var. Bir su bardağı ılık suyum var. Aynı bardakla su da koydum. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, iki tatlı kaşığı tuz. Şimdi ben bütün malzemelerimi fırın torbasının içinde karıştıracağım. Bir miktarda şöyle bir e, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullanacağım. Söyle Furkan.
Anne, mesela bizim bizim malzemelerimiz güzel. Arkadaşlarımız da yapabilir.
Evet. Ben e, tavuğu çıkarmaya yakın böyle bir yirmi dakika yirmi beş dakika kala yanına bir ayrı bir torbanın içine e, patates, soğan, domates de koyacağım. Ya aslında bu yok ama bunu ben kendim yani yanına koymak istedim. Çünkü seviyoruz bu şekilde yemeği.
Ben aslında domates seviyorum.
Evet, Furkan da çok seviyor.
Havuç da seviyorum.
Evet, şimdi yapmana başlayalım bakalım Furkan.
Evet.
Furkancığım şu baharatları koyar mısın tavukların üzerine?
Bu mu?
Hı hı. Bir bakalım üzerine.
Yavaşça.
Hepsini boşalt. Tamam, teşekkür ettim.
Aa, şu ne? Şu beyazlar.
Tuz, iri tuz kullanıyorum ben.
İyi tuz.
Evet. Bir miktar.
Birazcık da yağ.
Evet. İnce yağ gezdiren birazcık daha aç.
Anne, sence nasıl bir tavuk olacak o?
Çok güzel oluyor. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Sonra da pirincimizi koyacağız. Güzelce etlerin baharatlarıyla birleştirdim, karıştırdım. Şimdi fırın torbasının içerisine alacağım hepsini. Torbamın içerisine etleri aldım. Şimdi pirincimi yerleştireceğim. Pirincimi de koydum içerisine. Pirinci koyduktan sonra iyice karıştırın arkadaşlar. Pirincimle tavukları iyice karıştırdım. Şimdi bir su bardağı suyumu ilave edip poşetin ağzını güzelce bağlayacağım. Suyunu da ilave ettim. Poşetimin ağzını sıkıca bağladım içinden çıkan aparatla. Şimdi önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırınıma süreceğim. Söyle Furkan.
Domates yiyorum.
Aferin ye, afiyet olsun. Tavukları fırına sürdüm. Bu arada sebzelerimi doğrayacağım. Onları da tuzla, çok az karabiber, pul biberle harmanlayıp fırın poşetine alacağım. Bir on beş yirmi dakika sonra da bunları fırına süreceğim. Böyle sebzelerimi bu şekilde doğradım iyice iyice. Şimdi fırın poşetimin içine bunları yerleştireceğim. Sonra da içine baharatlarımı da göstereyim ben size. Karabiber, pul biber, birer tatlı kaşığı, kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığından çok az fazla tuz kullanacağım. Bir miktar da ayçiçek yağı kullanacağım. O tamamen isteğe bağlı. Az veya çok sizin kendi kararınıza kalmış. Şimdi poşetimizin içine bunları da yerleştirelim. Sebzeleri poşete koyduktan sonra şimdi içerisine baharatlarımı atacağım.
Böyle çok nasıl diyeyim size, bir çay, küçük çay bardağı kadar da ılık su koyacağım içerisine. Baharatları koyduktan sonra ılık suyumu, bir küçük çay bardağı ılık su, az bir miktarda ayçiçek yağı gezdirdim. Şimdi poşetin içinde onları güzelce karıştıracağım. Bakın bu şekilde güzelce hepsi birbirine karıştı baharatlarıyla birlikte. Bir on beş yirmi dakika sonra bunları da etin yanına indireceğim. Tavuklar pişerken şimdi diğer sebzeleri de yanına koyacağım. Onları da bu şekilde yanına yerleştirdim. Şimdi ikisini de pişmeye bırakacağım. Tavuklu pilavımız pişti hazır. Şimdi makasla bir keselim. Sen ne yapıyorsun Furkan?
İyiyim.
Bakın şöyle güzelce pirinçler tane tane olmuş. Sebzeler de çok güzel pişmiş. Hafif de su olmuş. Çok güzel görünüyor. Bakalım tadına bakacağız iftarda nasıl olmuş. Değil mi Furkancığım?
Seveyim ben.
Tamam. Ne diyorduk Furkan?
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bir bir şey söyle.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.